Merhabalar. En kaliteli spiritüel bilgileri veren kanal Spiritüel Sohbetlere hoş geldin. Bu sohbetimde ilginç spiritüel bilgilere devam edeceğim. Bunlar çok keyifli biliyor musun? Bu bilgileri düşünüyorum. O kadar güzel bilgiler var ki kafamda. Bazen not alıyorum. Bak şunu anlatayım, bunu anlatayım falan diye. Çünkü hani kendimi bildim bileli ben öyle doğdum. Spiritüel doğdum. Hoş, etrafımdakiler bazen bunu kapatmaya ve konuşturmamaya çalıştılar. Ve o zamanlar kabul ettim ama bir indigo olarak, çivit mavisi olarak buna zorlandım. Böyle dönemlerde oldu ama yine de öyle doğduğum için hani negatif varlıkları da gören bir insan olarak farklı bir yapıda geliyorsun tabii. Çoğu zaman normal olmaya çalışıyorsun. Hani hiçbir şey çaktırmamaya çalışıyorsun hayatın boyunca. Böyle yaşayanlar bunu bilecektir ne demek istediğimi. Devam edelim. Bu bilgileri anlatmaya devam edeceğim. Şimdi genel olarak spiritüeller daha sakindir. Daha sakin nefes alırlar, daha derin. Nefeslerinde bir değişiklik vardır. Hani böyle hızlı hızlı, kesik kesik değil de sakin, derinden ve daha uzun, daha rahat nefes alırlar. İlginç bir şey var bak bu dediğim. Spiritüeller genelde böyle. Şifacılar, hani gerçek 9. çakrası coşmuş gitmiş olanlar. Tamam. Sadece 9 değil, 7, 6, 7, 9 çakrası, 9. çakrası coşmuşsa bil ki o spiritüel. Anlaştık mı? Bir diğer konu. Başka maddeye geçtim. İkinci madde. Çoğu spiritüelin tansiyonu. Tansiyonu değişik. İlginç bir şey söyleyeceğim. Normal bilgin nedir? 8-12'dir değil mi? Küçük 8, diğeri 12. Spiritüellerde böyle değil. Nasıl diyeceksin hocam? Tansiyon nasıl değişebilir? Genellikle spiritüellerde ya tansiyonu ölçtürür, hop diye 8-11 çıkar. Yani genellikle bir insanın ömrü boyunca 8-11 çıkar. Bir başka bilgi daha. Elleri ayakları çok zor ısınır. Hava sıcaktır ama elleri ayakları çok zor ısınır spiritüellerin. Isınmaz yani. Yaz günü. O ellerinin ayaklarının ucu ve hatta ve hatta galaktik ise, dünya dışından geldiyse çok zor ısınır, daha zor ısınır. Tamam. Şimdi üçüncü maddeye geçiyorum. Spiritüellerin çoğu dünya kökenli ise, galaktik değilse, parantez içinde dünya kökenli, dünya kökenli ise, önceden Gaia'da enkarnesi varsa, bunu açıklayacağım, kafan karışmasın, sakin. Tamam. Şöyle okuyalım. Spiritüellerin çoğu şayet dünya kökenli ise Yani önceden dünyada enkarnesi varsa, dünyada yaşamışsa, anlamı bu demek. O zaman bunların çoğunluğu A Rh pozitif kan grubuna sahip oluyorlar. Tamam. Dünya kökenli olmayan insan, dünyada hiç enkarnesi olmayan insana galaktik insan deniyor. Bu bir bilgi. Şimdi mesela kişi dünyada hiç enkarnesi olmamış. Dünya dışındaki gezegenlerde hep enkarnesi olmuş. O galaktik. Galaktik o. Onu bir kenara koy. Tamam. Bundan bahsetmiyorum. Kişi hep dünyada enkarne olduysa, tamam, ve spiritüelse aynı zamanda bunlar genellikle %90 A Rh pozitif oluyor. Bu bir bilgi. Bununla birlikte galaktikse ve spiritüelse, bu iki şeyi taşıyorsa %99 A negatif oluyor. A negatif, A Rh negatif. Bu araştırmayı ben yaptım sonuncusunu. Nasıl yaptım? Spiritüel yolculuğum grubunda bir ara herkese kan grubunu sordum. Orada vardır hatta bu kayıtlarda, oradaki her şey arşivde duruyor. İnsanlar tuhaf şekilde A Rh pozitif, A Rh pozitif dedi. Bir kısmı A negatif, A negatif dedi. A negatif diyen az bir kısmına baktım. Yani üşenmedim. <laughs> Bunlar niye A negatif dedi diye. Acayip ya, acayip yani. Ve bunlar galaktik olduğunu gördüm. Ama bu kadar spiritüelin A pozitif olması çok tuhaf değil mi? Sonra şöyle bir yargıya vardım. A pozitifler genellikle spiritüel. İlginç, değil mi? Bu ilginç bilgiyi ben de o zaman öğrenmiştim. Yani böyle bir araştırma yaptım. Ve orada binlerce insan vardı, binlerce insan söyledi. Daha daha ve hiç kimseden duymayacağın, ömrün boyunca çok ilgini çekecek bir şey söyleyeceğim sana. Asıl günlerce belki düşünmene neden olacak gerçek bir spiritüelsen o bilgi şimdi geliyor. Nedir o? Spiritüellerde acayip bir olay var. Onu söyleyeyim, bir yudum su alacağım. Sol elin yüzük parmağı kaşınıyor. O nedir diyeceksin. Medyumik yetenekler açıldıkça, yıllar içinde açıldıkça, özellikle sakin, sessiz, rahatsız edilmeyeceğin bir ortamda, karanlık bir ortamda, uyku vakti, teta pozisyonundayken ya da uyumlama sırasında ya da uyumlamanı aktif ya da pasif çalışırken ya da diyeyim Kur'an okurken olsun, namaz kılarken olsun, bu spiritüellerde, bu tür faaliyetlerde meditasyon yaparken olsun, Yüzük parmağının tam ortası, yani hani başı tırnağının olduğu yer değil de etli kısmı, tırnağının arka tarafı öyle bir kaşınır ki bir şey var sanırsın. Ama hani bakıyorum egzama yok, bir şey yok, deride hiçbir şey yok, içten kaşınıyor. Ve birçok iyi spiritüele, yani sağlam spiritüele sorduğumda sol ellerinin yüzük parmağının kaşındıklarını söylediler. Buradan böyle bir yargıya vardım spiritüellerde, ama üst spiritüellerde diyeyim, sol elin yüzük parmağı kaşınıyor. Bazen bu can sıkıcı oluyor. Bunu açıkça söyleyeyim çünkü benim uykumdan uyandırdığı oluyor bu kaşıntının. Ama yapacak bir şey yok yani, oluyor. Yüksek benliğinden yardım isteyeceksin böyle bir konuda. Bu kadar kaşınıyorsa sol elin yüzük parmağı. Böyle bir şey oluyor, evet. Ama üst boyuta geçtiğin zaman, hani spiritüellikte biraz yükseldiğin zaman bunun için yolun o vardır ama yine de böyle bir şey var mı? Var yani. Şimdi etrafındaki insanların spiritüel olup olmadığını anlamak için son maddeye geçiyorum. Son maddede, bu başka bir madde. Son madde şöyle bir şey. 5. madde galiba bu. Medyumlar avuçlarından belli olur. Spiritüeller, 6. çakrası çok iyi çalışanlar, coşmuş, hani spiritüellikte coşmuş gitmiş olanlar, şifacı olanlar, kendisi biliyor ya da bilmiyor. Hani köyde yaşayan bir teyze de şifacı olabilir ama farkında olmayabilir. Avuçlarından belli. Benim bazı akrabalarım oldukça medyum, farkında değil. Hiçbir zaman alakası olmayan, alakasının olmasını istemeyen çok akrabam var. Çok akrabam var. Ve bunu fark ettiğimde dehşete kapıldım. Çünkü benden daha iyi medyumik yeteneklere sahip olan akrabalarım bile var ama hiç umurlarından değil. Hiç hiç sallamıyorlar. Hiç sallamıyorlar. Ve avuçlarından o kadar belli ki. O kadar belli ki. Hatta o zaman ben bunu baktığımda 10 sene önceydi. Sinirim bile bozulmuştu. Ya benim bu elimde niye bu kadar belli değil falan diye. Ondan sonra bu nereden belli? Bak sana söyleyeyim, ailene falan ya da sevdiklerine, sevgiline falan bakarsın. Sol el avuç içi, açıyorsun avuç içini. Serçe parmak. Serçe parmağın başından ta elin bileğine kadar gelen bir çizgi olacak. Bu çizgiyi görüyorsan ve bu çizgi derinse bil ki o insan spiritüel ve medyumik şifacı yeteneği var. Anlaştık mı? Tekrar söylüyorum. Serçe parmak, avuç, sol el. Avuç içini aç. Serçe parmağın ta başından bileğe kadar olan derin bir çizgi oluyor. Ve bu çizgi ne kadar derinse onun medyumik yeteneğinin o kadar fazla olduğunu görebilirsin. Hatta el falı ile ilgilenen kitaplarda da bu bilgi geçer. Aynı bu bilgi geçer. Ben bunu test ettim. Çevremdeki medyumik insanlara baktım. Gerçekten böyle bir çizgi var.
Benim medyumik yeteneklerim arttıkça da bu çizgi derinleşti. Ondan sonra ama küçük bir çocuğun bile medyumik yeteneği var mı diye sol elinden anlayabilirsin. Bu da böyle bir şey. İlginç spiritüel bilgileri vermeye devam edeceğim. Bu kanalı seviyorum. Senin de sevdiğini biliyorum. Ve burada olmanı da seviyorum. Çünkü bu güzel bir şey. Evrende güzel spiritüel insanların enerjileri arttıkça bir kelebek etkisi misali dünyanın aurası da değişecektir diye düşünüyorum ve olumlu kalalım diyorum. Olumlu kal ki dünya olumlu olsun. Bunların her biri spiritüel mevzular. Bunlara devam edeceğim. Bunların her biri enerjinin değişik versiyonları. Senin de en yüksek, en iyi, en mutlu, en huzurlu versiyonunda yaşamanı ve sözleşmeni gerçekleştirmeni niyet ederek sevgilerimi sunuyorum güzel insan.